Selamünaleyküm dostlar, kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bugün de uçum kümesindeyiz. Geçen hafta bir video çekmiştik. Ufak bir sıkıntılar oldu o videoda, videoyu kaldırmak zorunda kaldım. Ee, geçen haftadan bu yana değişen şeyler var buradan. Ee, yavrularda bayağı bir sökülme var. Hatta iki üç tanesini kaybettim. Aradan birkaç gün geçti, hayvanlar geri geldi. Kimseye kendini kaptırmadan. Ee, şimdi kuşları uçuracağım, hem de şöyle size kuşları göstereyim. Şöyle kaybolan dumanlı şuydu, şu üstteki. Şu Arap kaybolmuştu. Kuşlarımın birçoğu söküldü ama daha tam hazır değiller. Daha yeni yeni hayvanlar başladı yani. Böyle havada baş kaldırıyorlar. Sık taklaya girenler var. Karışık şu anda hayvanlara yine uçuracağız. Hayvanları açmak zorundayız. Bakalım inşallah güzel bir kuş çıkar bunların içinde. Çıkarsa da hep beraber videolarda izleyeceğiz dostlar. Dostlar, kanalıma yeni gelen arkadaşlara da şimdiden teşekkür ediyorum. Herkesten Allah razı olsun. Ee, Allah herkesin tuttuğu oruçları da kabul etsin. Şöyle uçuma başlayalım. Şöyle kuşları ben de bir uçurayım. Hep beraber bir izleyelim. Dostlar şimdi kuşları uçuracağım ama şöyle bir şey var. Kuşların içinden hem nefesli olan var hem nefessiz. Yani böyle daha tam yeni yeni uçmaya başlayan kuşlar da var. İlk başta tam uçanları atacağım. Sonradan da nefessizleri atacağım. Ee, birbirlerini alçaltmasınlar. Çünkü ee, nefessiz dediğim kuşlar daha yeni yeni uçmaya başlayan kuşlar. Yani bunlara e, bu uçan kuşlarla atsam uçan kuşların hayvanlara engel yapacak. Kuşların uçmamasına sebebiyet sağlayacak. Yani kuşlar yükselmez. Bunlardan dolayı güzel bir randıman alamayız. O yüzden ilk başta uçan kuşları uçuracağım. Açılmış yani güçlenmiş kuşları uçuracağım. Ondan sonra uçmayan kuşları kaldıracağız. Dostlar kuşları çıkardığım gibi hepsi fırladı. Sadece beyaz kaldı. Beyaz da biraz sık taklaya girdiği için direkt kalkmadı. Böyle beyazı da kaldıralım. Hepsi kendi yavrularımız. İnşallah hepsini hep beraber izleyeceğiz. Tam söküldüklerinde güzel randımanlarını yakalayıp size yansıtacağım. Bu şekilde göstereyim. Burada da takılıyorlar. Dumanlı bunlar herhalde. Bir tanesi o maşallah. Arap o. Arap başlamış havada. Arap baş kaldırıyor. Hepsi sökülüyor dostlar. Böyle yavru uçurmak güzel. Hoşuma da gidiyor. Emek vermek. Şu anda tam emek zamanı yani. Şu anda büyük emek zamanı. Yoksa bu kuşlar yani durduğu yerde bir değeri yok. Bu hayvanları sökmen lazım ki randıman alasın. Yoksa yerde hiçbir değeri yok yani.
En üstte de postalar var. Onlar da bizim yan kümeste uçurduk. Onlar bilmiyorum şu an kamerada görebiliyoruz mu, göremiyoruz mu? Bayağı yukarıdalar, gidiyorlar. Bazı eleştiri yapan arkadaşlar var videolara. Onlara da değinmek istiyorum. Yani eleştiri yapıyorsun. Tabii eleştiri yapmak güzeldir. Biz de ona göre kendimize çeki düzen veririz ama yani ağır içerikli kelimeler kullanıldığı zaman biz de geriliyoruz. Hani sonuçta biz de bir insanız. Yani lütfen kullanılan kelimelere eleştiri olabilir tabii ki. Ama hakaret içerikli oldu mu insan geriliyor. Yani lütfen kullandığımız kelimelere dikkat edelim yani dostlar. Yarın da pazar videosunu çekeceğiz inşallah. Yarın pazara gideceğim. Ee, bir sıkıntı olmazsa bir arkadaş var. Çok güzel baskaları var. Komple sarı baskı kümesi. Kesme sarı baskı. Onun kümesini çekeceğiz. Aslında birçok arkadaş var da işte bizde zaman yok pek. Kuşlar niye dağıldı böyle? Atmaca mı geldi? Yok, atmaca da gelmedi. Çok dağınık uçuyorlar çünkü hepsi taklaya başladığı için dostlar. Ondan birbirlerinden ayrılıyorlar hayvanlar. Normalde düz uçsa. Atmaca mı geldi Yılmaz?
Bak postalar geldi.
Postalar mı ya? Ondan, aa, ondan dolayı böyle. Dostlar, Yılmaz bir kendini tanıt ya arkadaşlara.
Selamünaleyküm. Adım Yılmaz. Metin abinin yanında kuş besliyorum.
Dostlar, Yılmaz'la beraber kuş besliyoruz. Yılmaz gün içinde uçurabiliyor az çok, değil mi?
Aynen, güvenlikte çalıştığım için iki gündüz, iki gece, iki tatil olduğu için zamanım oluyor. Benim çalıştığım günlerde de zaten Metin abi sen uçuruyorsun.
Aynen abi.
Bir şekilde
Bir şekilde uçurmaya çalışıyoruz yani.
yani öyle.
Dostlar şu an sabah, saat kaç dostum? sekiz mi?
Saat sekiz.
Saat sekiz. Fazla da aslında uykuluyum da. Yine dedim gelin bir video çekeyim. Videoya yansıtalım kuşları.
Sabunu niye uçuruyordun abi?
Onu ayrı uçuracağım şeylerle.
Çok sıka girmiş. Beyaz açmış bak kendine.
Kuşların hepsi patlıyor ya.
Bu araba bak, araba. Arap baş kaldırıyor yukarıda.
Hmm, Arap iyi kalkıyor.
Harbi Arap iyi bak kaldırıyor. Ha. Abi bunları yakalamak da kamerada ayrı bir sıkıntı ya. Dostlar şu anda bu hayvanlar yani hazır değil, öyle uçuyorlar. Havada patlamışlar. Baş kaldıran var. Sık taklada olan var. Kuşlar inişe yakın, ben yine size çekeceğim. Şu anda durduruyorum. Sabuniye bak hele. Turgay, bu sana verdiğim kuşun kardeşi kanki. Turgay Ayhan. Bak bu da sıklaşmış böyle. Şu an taklada full. Dostlar daha demin video çekemedim. Bir martı saldırısı oldu. Araba harbi peşliyor. Burada şöyle bir olay var. Ee, bulunduğum alanda çok martı, bir de gökdoğan var. Şu karşıdaki gördüğünüz binalarda gökdoğanlar var. Yüksek olduğu için orada yuvaları var. Fena yani, gökdoğan hiç affetmiyor. Bir de artı kuzgunlar var. Karga büyük. Bildiğin atmaca gibi, gökdoğan gibi o da saldırıyor da kuşları. Yemenin peşinde yani. Martıları hiç saymıyorum ya.
Yuvaları var zaten ha burada hiç kargasının burada.
Vallahi onlara bir operasyon düzenlemek lazım yani Yılmaz. Yerdeki kuşa saldırıyor ya. Böyle bir şey var mı? Abi insan oruçlu olunca da kelime de üretemiyor biliyor musun? Harbiden değil mi?
Olduğu kadar.
Ha? Değil mi?
Olduğu kadar.
<laughs> Vallahi kelime üretemiyorum ya. Kuşlar maşallah iyi nefeslendiler. İnşallah bir hastalık bir şey gelmese de bu hayvanları oyunlarını seyretsek ya. Sabun nerede? Bak Sabun orada ha.
Ayrılıyor ya.
Ayrılıyor, görüyor musun? Sabun ayrıldı, arkalara etti. Arka tarafı göremiyoruz dostlar yani alanımız şu şekilde. Önümüz açık. Önümüz açık. Mükemmel de bir manzaramız var burada. Şöyle burası tam bir boğaz. Harbiden mükemmel bir görüntü var böyle. Yüksekteyiz ama arkamız binalarla kaplı.
Geldi sanırım bak.
Sabuni geldi. Sabuni açılıyor işte. Kendini açıyor. Alanımız harbiden böyle. Mükemmel aslında. Çok güzel ya. Yazın çok güzel oluyor. Tabii burada kışın sıkıntı da. Kışın buraya çıkmak sorun ya.
Hedef iki bin on altı.
<laughs> Hedefi fayda. Yerimiz güzel yani. Birçok insan böyle bir yer bulamıyor. Yerimiz güzel dostlar.
Sürpriz yumurta.
Eşref dayının kuşu.
Namı diğer Eşref dayı. Kanat kuyruk. Kalite kontrol dedi.
Dişisini kaybettik. Dostlar bunları bize bizim Eşref dayı var. Kuş pazarından tanıştık. Abimiz çok güzel bir insan. Bunları bize bir takım hediye etmişti. Uçur diye verdi. Dişisini kaybettik. Erkeği kaldı. Erkeği de kaldır bakayım. Erkek de daha yeni yeni uçurmaya başladı. Taklayı falan çevirdi. Biraz da kızgın. O da zamanla başlar ama nefessiz işte. Bunu da en son en son kuşlarla beraber attık yani.
Seviniyor, seviniyor.
Bir tane kuşlar miski bu hayvan düştü. Bir yere düşecek bu hayvan. Sal yoruldu. Sal oğlum sal. Hayvan yoruldu, bir yere yönelmesin. Sonra yer yapıyor. Heh. Sabuni geldi.
O ne?
Dumanlı. Hepsi sökülüyor. Maşallah hepsi sökülüyor. Bu ne lan böyle geliyor? Pike yapa yapa geldi ama direkt geldi indi. Beyaz indi mi? Beyaz indi tamam. Bir Arap kaldı. Gel yavrum gel. Dostlar şöyle kuşları size yakından göstereyim. Şöyle de bir kapak fotoğrafı alayım kuşlar. Dostlar işte yavrularımız bu şekilde. Bunları uçuracağım. Her uçurduğumda aşağı yukarı video çekmeye çalışacağım. Sizlere yansıtacağız. İnşallah tam hazır olduklarında videolarını atarız. Hep beraber güzel bir şekilde izleriz. Dostlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoyla görüşmek dileğiyle. Yarın gerçi kuş pazarındayım inşallah. Ee, Yarın bir pazar videosu da atacağım. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.